Merhaba aslan burçları. Lütfen zaman kaybetmeyin ve bu güzel dönemin keyfini çıkarın. Biraz yatırımda bulunun veya önemli şeyler alın. Çok sayıda haber alabilirsiniz. Parlak ve mutlu bir dönem yaşayacaksınız. İş konusunda başarılı olmanız olasılığı çok yüksek. Ve üstlerinizde, ilişkilerinizde hoş olacak. Ekonomik açıdan 3. dekantta doğanlar kendilerini soygun ya da para kaybı riskine karşı hazırlamak için sebatla çalışmalılar. Enerjiniz ve özgüveniniz yüksek sevgili aslanlar. Cesaret gerektiren konularda girişim yapabilir, yeni başlangıçlara adım atabilirsiniz. Özel hayatınızla ilgili aşamadığınız sorunları masaya yatırmak için de pozitif etkiler var. Duygularınızı ve kararlarınız arasında mutlaka denge kurmaya çalışmalısınız. Otorite konumundaki kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar olsa da lütfen bunları büyütmeyin. Enerjinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyacağınız günler gelebilir. Aşk ve ilişki hayatınıza yeni gelişmeler gündeme girebilir. Odak noktanızın sürekli olarak değişim gösterme ihtimali var. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın lütfen. Sakinliğinizi korumanız gereken zamanlar. Tepkileriniz konusunda abartıya kaçtığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekir. Elinizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Hoşçakalın sevgili aslanlar.